Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle birlikte gene çok pratik, çok lezzetli, harika bir tarif yapacağız. Evde bütün ailenize severek yapabilirsiniz. Aynı zamanda misafirleriniz geldiğinizde çok da pratik bir tarif olacak. Hemen böyle herkesin evinde de bulunabilecek malzemelerle yapacağız ki misafirleriniz geldiğinizde 10 dakikada hazırlayın. Bu arada buzluğunuzda da tutabileceksiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp ani bir misafir geldiğinde de hemen servis edebileceksiniz, ikram edebileceksiniz. Ne yapacağım Yasemin diye sorarsanız buradaki malzemelerden sizce ne yapacağım? Petibör pasta yapacağız sizlerle birlikte. Daha doğrusu piramit pasta diyelim aslında bakarsanız. Ben şimdi burada malzeme listesini hemen aşağıya koyacağım. Orada bütün gramajlara ve malzemelere ulaşabilirsiniz. Belli birkaç noktası var önemli. Onları size burada anlatacağım. Onları yaptıktan sonra çok muhteşem, çok lezzetli bir piramit pastanız olacak. Burada en önemli noktalardan bir tanesi kesinlikle sadece kakao değil, yani kakao ile değil, çikolatayla, bitter çikolatayla bir sos hazırlayacağız sizinle. Tereyağımız olacak, cevizimiz olacak, kremamız olacak, kakaomuz olacak ve bisküvimiz olacak. Daha ne olsun? İçinde rafine şeker de koymayacağız. Aslına bakarsanız muhteşem bir lezzet olacak. Ben burada petibör bisküvi değil de elimde başka bir bisküvi vardı ama hemen ona benzeyen bir şey onunla yapacağım. Ama ben size dediğim gibi gramajları verdim. Şimdi hemen başlayalım. İhtiyacınız olan şey bir ocak, bir tane şöyle bir kap. Bakın bu çok önemli. Şöyle baton bir kap koydum. Altına streç film serdim. İçine de yağlı kağıt koydum. Şöyle kenarlarını tutuşturdum ki sarmam çok kolay olsun ve aynı zamanda buzluğa koyduğum zaman streçle koyduğumda streç donduğu zaman maalesef ki içinde kalabiliyor böyle pastalarım falan. O yüzden streçin üstüne yağlı kağıt koyarsanız ve yapacağınız ürünü yağlı kağıdın üstüne koyarsanız hiçbir yapışma, hiçbir farklı bir şey olmayacaktır ve sizin için çıkarması, servisi çok daha kolay olacaktır. Hadi o zaman başlayalım. İlk işim ellerim temizken şöyle bisküvilerimi ufakça, çok da ufaltmadan göreceksiniz zaten nasıl yaptığımı, şu şekilde. Böyle bütün bisküvileri parçalıyorum. Şimdi bunun içine cevizlerimi koyuyorum. Böyle onu da ufak ufak şu şekilde ufaltmıştım. Şöyle bir karıştırıyorum. Önce tereyağımı eriteceğim. Bakın tereyağım çok güzelce eridi. Hemen eriyen tereyağımın üstüne şöyle kremamın tamamını döküyorum. Karıştırmaya devam. Kremayı da iyice ısıtıyorum bu arada. Tereyağı ve krema çok güzel böyle ısınacak.
Bakın böyle hafiften fokurdamaya başladığı anda hemen bitter bu kuvertür çikolatalarımı üstüne ekliyorum ve içinde eriyecek. Karıştırmaya devam. Bu noktada karıştırmayı bırakmıyorum. Da ateşin ısısını da en az olan dereceye indirdim. Çünkü çikolatamı yakmak istemiyorum. Böyle neredeyse çikolataların yarısı eridikten sonra hemen şöyle kakaomu ekliyorum. Artık bu noktadan sonra ateşin üstünden alabilirim. Karıştırmaya devam. Bakın hepsini yediriyorum. Böyle yoğun kıvamlı bir aslında ganaj gibi bir sos yapıyoruz burada bildiğiniz. Karıştırdığım kurabiye ve ceviz karışımını kaseme alıyorum ve şöyle ki üstüne döküyorum bütün sosumu. Ve hemen karıştırıyorum. Burada biraz hızlı olmamız gerekiyor çünkü bu ganaj karışımı, yaptığımız çikolatalı karışım çok çabuk sertleşebilen bir karışım soğudukça. O yüzden hemen karıştırıyorum. Bakın ne kadar güzel oldu ya. Şu an öyle güzel kokuyor ki anlatamam sizlere. Altında streç film, üstüne de yağlı kağıt koydum. Hemen bu baton kalıbımın içine döküyorum. Şöyle eşit bir şekilde bisküvilerimi kalıbıma yayıyorum. 5 dakika bekleteceğim oda sıcaklığında. Ondan sonra üzerine bir streç film daha böyle serip buzluğa kaldıracağım bunu direkt. Yaklaşık minimum 3 saat durması buzlukta sizin için iyi olacaktır. Ama bence bir gün önceden yapın. Ertesi günü ya da sonrasında ne zaman isterseniz bu buzlukta yaklaşık 6 ay kadar dayanabilecek bir ürün. İçinde yumurta ya da herhangi bir madde olmadığı için. O yüzden üzerini kapattıktan sonra buzluğa alacağım dediğim gibi minimum 3 saat bekletiyoruz. Ama siz istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Önce oda sıcaklığında bir 5 dakika kadar soğumasını istiyorum. Sonra hemen buzluğa koyacağım.